Burada deprem ilk ilk sabahın dört yirmi geçede olan deprem bizde herhangi bir hasar yaratmadı. Yani geldi geçti, normal, normal şekilde şeyimize oturttu zannettik. Ondan sonra tekrar dokuz buçuk on saat sonra saat bir yirmi geçe falan ikinci depremi yaşadık. Biz bütün hasarımızı ikinci depremden verdik. Abi bizim köyümüzde çok hasarımız var. Mesela ondan sonra kar, kar yağışında yollar kapalıydı, tipi vardı. Kar altında bekledik sabaha kadar o gün. Ondan sonra yol açtılar. Bazı hastaları götürdük. Elbistan yolu kapanmış. Bazı yerleri çökmüş. Gidemediler, geri geldiler. Yani biz büyük bir olay yaşadık. Büyük bir acı yaşadık.
Köyümüzde, ha, bizim bu köyde hasarımız çok, ölümümüz çok. Yani konu komşu hep kaybettik. Köylerimizi kaybettik.
Hayvanlarımız bir yanı şeyin altın, göçük altından kaldı. Heder oldu gitti yani öldü. Bir yandan daha inan ki yani bir ölü fiyatına arkadaşlar ölmesin diye onlara veriyor. Biz de kaç günden beri işte çadırda perişan, soğuktan idare edip gidiyor. Evlerimiz zaten yok. Yani böyle yaşıyor. Yani gelen yardımına mardımına geçiniyor. Şimdi mallarımızı da verdik mi koyup gidecek, terk edecek burayı. Ne, nemiz kaldı burada biz?
Abi gelen yok, su yok. En büyük sıkıntı bizim şu. Ben gelinimi kaybetmişim, ya inek kaybolmuş. Ne diyeyim ben ki ne? Ben altmış beş yaşındayım. Bugün bir haftadır kamyonumun çadırını indirdim, kamyonumun çadırının içinde kalıyorum. Kamyonumun çadırının içinde kalıyorum. Ya kamyonum da orada. Çadırları indirdim, ipi indirdim ki imkanlarımla kırık ağaçlarına çadır tuttum. Bir de kötü soba bulduk, onunla bekliyor. Bir hafta olmuş. Devlet millet neredeyse ben de bilmiyorum. Akı yok diyor, ben bakanı görmüyorum vallahi.